Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün yeni videomuzda ekranda göreceğiniz üzere Essen und Trinken'la ilgili, yani yeme içme ile ilgili videomuzu paylaşacağız. Bu videoda meyve sebzelerden, öğünlerden nasıl sipariş verebiliriz, nasıl isteriz, nasıl cevap veririz, ee, bu tarz şeylerle ilgili konumuzu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle das Obst, yani meyvelerden başlayacağız. Bunlar tekil ve çoğul halleriyle sizlere paylaştım. Die Ananas, bildiğimiz Türkçedeki ananas. Die Ananası, bu da ananasın çoğul hali. Die Wassermelone, karpuz. Die Wassermelonen, karpuzlar demek. Der Apfel, elma. Die Äpfel, elmalar. Fark ettiğiniz üzere çoğul olan her şeyin artikeli die olarak kullanmayı unutmayın. Die Banane muz demek. Die Bananen muzlar. Die Birne armut. Die Birnen armutlar. Die Erdbeere, die Erdbeeren çilek ve çilekler anlamında. Die Melone kavun. Die Melonen kavunlar. Die Orange portakal. Die Orangen portakallar anlamına geliyor. Die Kirsche, die Kirschen kirazlar. Die Aprikose kayısı, die Aprikosen kayısılar. Fark ettiğiniz üzere artikelleri die olan, yani çoğul olan bütün meyvelerin geneli sonu en'le bitiyor. Yani e, mesela Wassermelone demişiz. Wassermelonen olarak, yani n takısı ekleyerek çoğul olarak böyle yapıyorsunuz. Evet, birkaç tane örneğimizle başlayalım. Was ist das? Bu nedir? Bizim buna cevabımız das ist ein oder eine. Bu bizim olumlu cümlede kuracağımız e, cümlemizin başlangıcı. Das ist kein oder keine, yani ein'ın olumsuzu kein, olumsuzu da keine olarak yapıyoruz. Evet, öncelikle bir artikellerimizin cümle içindeki hallerine bir bakalım. Bizim bir dediğimiz der aynı olarak, das da aynı olarak cümle içinde yazılıyor. Yani bir dediğimiz olayımız. Die de aynı olarak die artikelde olan e, ne varsa artık onu da aynı veya keine olarak olumsuz yapıyoruz. Öncelikle muz ile ilgili cümlemize başlayalım. Die Banane, muz, yani biz burada die olduğu için eine Banane demek zorundayız. Yani bir muz demiş oluyorsunuz. Buradaki eine'nin anlamı bir muz anlamına geliyor.
Evet, sorumuza bakalım. Was ist das? Bu nedir? Das ist eine Banane. Bu bir muzdur. Cümle içinde bu şekilde soru sorup cevap verebilirsiniz. Der Apfel, elma. Yukarıda sağda göreceğiniz üzere der'da cümle içinde yani bir derken aynı olarak yapıyorduk. Was ist das? Bu nedir? Das ist ein Apfel. Bu bir elmadır. Peki arkadaşlar, çoğul yapmak istediğimizde nasıl yapıyoruz? Şimdi biz yukarıda das ist ein o da aynı olarak cevap verdi. Bu tekil olanlar. Peki çoğul olanlarda ne yapıyoruz? Şurada ekranda gördüğünüz gibi was sind das? Yani en alttaki z'ye göre çekim yapıyoruz. Was sind das? Bunlar ne? Das sind Bananen. Das sind Äpfel. Burada neyi fark ettiniz? Burada ein veya aynı yok. Çünkü olmamasının sebebi das sind eine Bananen. Biz böyle diyemeyiz. Çünkü e, bunlar bir muzlar. Yani biz Türkçe'de de söylemiyoruz. Bunlar bir muzlar falan demiyoruz. Bunlar muz diyoruz. Yani çoğul olarak konuştuğumuz her şeyi tekil olan bir anlamında söylemiyoruz. Buraya dikkat edelim. Yani artikel çoğulda kullanmıyoruz. Evet, birkaç tane örneğimizle başlayalım. Elma ile ilgili örneğimiz. Ich esse einen Apfel. Hemen essen'ın kişilere göre fiil çekimine bir bakalım. Ich esse, bu düzensiz fiil arkadaşlar, unutmayın. Du isst, E harfi I harfine dönmüş. Er, sie, es isst, yine du ve er, sie, es'in aynı olduğunu görüyorsunuz burada. Çünkü düzensiz fiillerde her zaman du ve er, sie, es kişileri düzensiz çekilir. Wir essen, ihr esst und sie essen. Hemen cümlelerimize geri dönelim. Ich esse eine Banane. Sağ taraftaki tabloda gördüğünüz üzere essen'ın işe göre çekimi ich esse. Burada sorumuz var çilekle ilgili. Möchtest du zwei Kilo Erdbeeren? iki kilo çilek ister misin? Nein, ich möchte drei Kilo Erdbeeren. Hayır, ben üç kilo çilek istiyorum. Buradaki anlamı da bu şekilde. Isst du eine Banane? Du'ya göre sağ taraftaki tabloda göreceğiniz üzere isst olarak işimizin çekimi. Isst du eine Banane? Bir muz mu yiyorsun? Muz mu yiyorsun? Ja, ich esse eine Banane. Evet, bir muz yiyorum demiş olduk.
Evet arkadaşlar, meyveleri yaptıktan sonra da sırada sebzeler. Almancası sebzelerin die Gemüse. Hemen bakalım sebzelerimize. Die Tomate, domates. Die Tomaten, çoğul olan domatesler. Die Gurke, salatalık. Die Gurken, salatalıklar. Der Kopfsalat, die Kopfsalate. Bu da marul. Die Paprika, die Paprikas. Bunlar çoğullarla öğrenmeye özen gösterin arkadaşlar. Der Kartoffel, die Kartoffeln, die Karotte, die Karotten, der Knoblauch, sarımsak, die Knoblauche, sarımsaklar, die Zwiebeln, die Zwiebeln, soğan ve soğanlar demiş olduk. Sebzelerimizi de bu şekilde görmüş olduk. Evet arkadaşlar, ölçü birimleri, Almanca'daki ölçü birimlerini hemen kontrol edelim hızlıca. Ein Kilogramm, o da ein Kilo, yani bir kilo. Ein Gramm, bir gram. Ein Glas, Glas bardak, bir bardak. Eine Flasche, şişe, bir şişe anlamına geliyor. Ein Stück, bir parça. Bunda kek, pizza vesaire bu tarz ürünleri Stück olarak söyleyebilirsiniz. Ein Liter, sıvı olan e, şeylerin litresini ölçmek için Liter, Türkçe'ye yakın bir litre anlamında. Ein Esslöffel, bir çorba kaşığı. Löffel kaşık demek. Esslöffel da hani yemek kaşığı, bizim Türkçedeki yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Ein Teelöffel, Tee çay demektir. Löffel de kaşık demektir. Bir çay kaşığı anlama geliyor. Şimdi sağ taraftaki örneklerimize bakalım. Ölçü birimleriyle ilgili örneklerimizi hızlıca kontrol edelim. Şimdi sağ tarafa bakalım arkadaşlar. Buradaki örneklerimiz, örnek cümlelerimizde domatesle ilgili Ich möchte ein Kilo Tomaten. Buradaki kilo bildiğimiz Türkçedeki kiloydu. Bir kilo domates almak istiyorum dedik. İkinci örneğimiz Hast du ein Stück Pizza gegessen? Stück parça, dilim anlamındaydı. Bir parça pizza mı yedin? Yani perfekt geçmiş zamanla kullanmışız bu cümleyi. Ich trinke ein Glas Wasser. Bir bardak su içiyorum demiş olduk. Ein Glas bir bardak anlamındaydı.
Şimdi kahvaltı yani das Frühstück, Almanca'daki das Frühstück'e geçiyoruz. Kahvaltıda yediğimiz, tükettiğimiz ürünler das Brot, ekmek, das Ei, yumurta, der Käse, peynir, die Olive, zeytin, die Gurke, salata, der Butter, yağ, die Wurst, sosis und die Tomate, domates anlamına geliyordu. Evet arkadaşlar, Alman öğlen yemeği yani das Mittagessen ve akşam yemeği dediğimiz das Abendessen olarak e, Almanca'da geçiyor. Şimdi biz bu öğünlerde ne tüketiyoruz? Bunları hızlıca kontrol edelim ve örneklerimize bakalım. Die Suppe, çorba, başlangıç olarak çorba. Das Fleisch, et. Der Reis, pirinç. Der Fisch, balık. Die Pommes, Almanya'da çok fazla duyacağınız, çocukların genelde çok fazla söylediği Pommes, e, kızartma. Das Hähnchen, tavuk und der Hamburger, hamburger anlamına geliyordu. Bunlar bizim öğlen yemeği ve akşam yemeğinde tükettiğimiz ürünlerdi. Şimdi örneklerimizle yani bir soru soralım. Ondan sonra cevabını verelim. Was isst du gern zu Mittagessen? Unutmayın arkadaşlar. Akşam yemeği ve öğlen yemeğinden hemen önünde zu kullanmak zorundasın. Yani biz buradaki gern'in anlamı da hani e, sev, sevmek, beğenmek. Yani neyi seversin daha çok? Was isst du gern zu Mittagessen? E, ne yemeği seversin öğlen yemeğinden? En çok ne yersin anlamında. Ich esse gern einen Hamburger. Bir hamburger yemeği seviyorum demiş olduk. İkinci sorumuz Was hat Ali zu Abendessen gegessen? Bu Perfekt geçmiş zaman cümlemiz. Ali e, akşam yemeğinde ne yedi? Ali hat einen Hamburger und Pommes gegessen. Ali bir hamburger ve patates yedi olarak cümlemizi kurmuş olduk. Evet. Şimdi içeceklere geçelim. Das Getränk, içecek, die Getränke, içecekler demekti. Das Wasser, su, der Tee, çay. Çay ve kahvenin artikeli der arkadaşlar, unutmayın. Der Saft, meyve suyu, die Limonade, limonata, die Cola, kola und das Bier. Bu da bira anlamına geliyordu. Was trinkst du zum Frühstück? Kahvaltıda ne içiyorsun, ne içersin anlamına geliyor.
Direkt cevap vermişiz. Zwei Glas Tee. İki bardak çay ya da ich trinke zwei Glas Tee de diyebilirsiniz uzatarak cümleyi. Ich trinke einen Tee zum Frühstück. Çünkü yukarıda e, zum Frühstück'le sorduğumuz için cevapta da zum Frühstück yani kahvaltıda anlamında gerekiyor. Ich trinke einen Tee, bir bardak çay içiyorum. Zum Frühstück kahvaltıda anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, Essen und Trinken'la ilgili e, birçok şey öğrendik bu videomuzda. Yiyecek içecekler, öğlen yemeği, akşam yemeği veya kahvaltıda ne yiyip içtiğimizle ilgili örneklerimizi, sorularımızı sorduk ve e, yediğimiz içtiğimiz çoğu şeyin Almancasını, meyve sebzeler de buna dahil Almancasını da tek tek verdik. E, lütfen abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesi için sizlerin desteğine de ihtiyacımız var. Bizleri Instagram ve Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.